Suistimalim altında iyi niyetin. Güldürüyor beni ciddiyetim. Bir diledim, bin verdi hayat bana. O yüzden hala cin gibiyim. Demek Contravolta istediğin, dikkat et ağzına pislemeyim. Söyle kimi silkeyim de tilt edeyim. Ortalama elli milyon histeriği. Zaten her kelime bir ton. Gözüm aydı ölümüne. Gel bana bir hiç ol, dönüp ayrıl. Beni bilen bilir. Kont en kötü tatlım. Ben ülkedeki en ünlü götüm, haklısın. Abduş Aynur gibi içimi bayma. Çirkinim, o da bir içim hala. Peki neden? elli kişiyi savcıya verip açmıyormuş bana telif için dava. Bilo'ya söyle dövüşmem. Ben, sen ya da Demet gibi söğüşlenmem. Ona bulaşacak tek büzük bendeki bak. O yüzden tek dönüş benden. Killa gibi düşmüyor silahım belden. Gel bunu çek kamera gel gel. Pop piyasası bitmiş len. Korkuları Ender hatta Reynmen. Ağla durma ağla böyle olamadın. Aynur kadar ha. Teyze senden tipten Teyze sen de tipten bahis açma. Sevgilim maymunsa hala. Adını kodumun ara formu nette. Samsun salağı da kayyum çanağına. Suratıma koymuş sığmıyor taşlarım diye. Edeceğim kalamıştan aşağı. Duyan der ki bu ne cüret, yaptığım iş legal küfür etmek. Ama bu kadar komprador kölesi malum etmek, yedirtebilir bana müebbet. Dayanmaz mürekkebime yürek pek, attığım taşlara tüfek denk. Çünkü ben yazınca ses çıkacak hepsinden, hadise gibi düğüm tek tek. Kan sahibi herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi. Contravolta iblis bitch. Tek duyduğum hissizlik. Bana bulaşanları mermi manyağı yapacağım. Olacak hepsi X X X. Ağı tutun Türkçe rap'i bitirmiş. Türkçe rap iki bin beşmiş. Peki niye beni çağırıyorsun hala gavatlar gibi? Deyip gel şunları sik geç git.
O ben gay değilim. Zorlama hiç, ilgi alanım kan ve piliç. Rap sikimde değil, bana bel bağlama dedim. Anlamadı sanırım, onca ibiş. Polat Alemdar gibiyim, orman için, mağdur edebiyatını sikip. Parasını vermek istesem de kaderim bu, kan emicileri kesip kana doymak imiş. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi.